Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Flee The Facility oynuyoruz. Ben Best'im. Ee, şimdi üç kişi var. Biraz zor olacak. Olsun. Elimden geleni yapacağım. Evet. Şimdi zıplayınca her zamanki gibi yavaş ol, yavaşlıyorum. Şimdi burada bir yerde bilgisayar vardı sanki. Ş- Şurada mı? Evet var. Ee, şimdi şuradan bir çıkalım. Evet. Şurada bilgisayar var mı? Burada oluyordu sanki. Yokmuş. Ee, tamam. Evet, biri bilgisayarı yanlış ekledi. Devam. Hatta ben Q'ya basayım. Hızlanayım. Şöyle aç kapıyı. Koş. Büyük ihtimalle. Evet, gel. Tamam. Seni tüpe koyalım. Tamamdır. Şu kapıyı da kapatalım. Hatta ben buradan uzaklaşayım biraz. Bir saniye. Nasıl ya? Tamam. Tamam. Seni bir daha düşürdük. Bir daha kurtarmaya gelirlerse. Tamam. Şöyle uzaklaşalım. Gel bakalım sen. Yani kurtarmanıza gerek yok arkadaşlar. Zaten yani gördüğünüz gibi ben bırakmayacağım. Gel bakalım sen. Heh. Öyle sen yaparsan ben anlarım yani. Şimdi nereye koyabilirim? Şu, şurada tüp var. Tamam. Buraya koyacağım. Tamam. Hemen hızlı. Seni de koydum. Hemen senin yanına gideyim. Sen kaçma. Burada biri var. Koş. Tamam. Seni de düşürdüm. Şimdi seni koydum. Geldim. Seni de koymaya gidiyorum. Hızlı. Hızlı hızlı hızlı.
E ve üçünüzü de koydum. Oyun bitti. Bence güzel oynadım arkadaşlar. Umarım siz de oynayışımı beğenmişsinizdir. Kazandık. Kazanmamız, yani kazandığımız için arkadaşlar bir like atarsanız çok sevinirim. Uğraştım yani bayağı. Şimdi yani üç dakikada bitirmişim. Bence iyi bir süre. Yani üç dakikada üç kişiyi almak bence güzel. Yani iyi. Şimdi A harita seçelim. Ee, ya keşke bu, bu harita gelse ya. Bu harita bence daha güzel. Arkadaşlar ben e, süre bitince başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar. Best değilim bu sefer. Güzel. Ee, şimdi üç tane bilgisayar eklemem gerekiyor. Ee, yapabileceğime inanıyorum. Umarım başarabilirim. Şimdi burada bilgisayar var mı? Burada vardır bence. Büyük bir ev yani. Bakalım. Burada da bilgisayar yok. Niye kapadın kapıyı ya? Ben de geliyordum. Beni görmedi galiba. Olsun. Tamam. Şimdi ben burada bilgisayar göremedim. Burası tek katlı bir ev galiba. Aynen. Ee, şimdi yani şuradan buradan geçemiyorum. Tamam. Şuraya gireyim. Üstte bilgisayar var mı bakayım. Evet varmış. Bunu ek, hackleyelim. Hiç hata yapmazsam büyük ihtimalle boss buraya gelmez. Yani benim tahminim. Ama bir hata yaparsam boss hemen gelir yani. Bu arada buradan gözüküyorum değil mi? Dışarıdan mesela boss beni görebilir. E, galiba görebilir. Bu arada arkadaşlar her gün video atıyorum. Abone olup bana destek olabilirsiniz. Şimdi yirmi sekiz seviye yapan bir tane oyuncu var. yirmi sekiz seviye güzel. Ben en çok dört yüz yirmi dokuzla karşılaşmıştım. Yok, dört yüz yirmi dokuz muydu? Yok, aynen arkadaşlar, ben bir tane beş yüz yirmi altı seviyelik bir tane, e, oyuncu vardı. Yani galiba oyun ilk çıktığından beri oynuyor. Yani çünkü o kadar seviye yapmak yani uğraş ister. Tamam, ilk bilgisayarımı tek başıma ekledim. Şimdi Ben boss'u hiç görmedim ya. Acaba boss nerede? Umarım görmem. Sakin sessiz bitiririm. Son üç tane bilgisayar kaldı. Ee, bu üç bilgisayar nerede? Şuradan çıkayım. Büyük ihtimalle bu labirentin ortasında bir tane bilgisayar var. Yani olabilir. O yüzden labirentte gezeceğim. Evet, varmış. Burası biraz sıkıntı. Yani burada boss beni alabilir. İlk E'ye tutturdum. Yani bir kişi daha yardıma gelse çok güzel olur. Şimdi. Evet, şu an çok iyi gidiyorum. Daha on bir dakika var. Tamam. İki bilgisayar kaldı. Ben bunu da hacklersem son bilgisayar. Son bir tane bilgisayar kalıyor. Onu da yaparız diye tahmin ediyorum. Yani best çıkmazsa güzel olur. Yani emeğimizin karşılığını alabilelim. Son bir tane E kaldı. Değil mi? Yani ben öyle biliyorum. Aa, yok, kalmamış. Evet, bilgisayara eklemişler. Şimdi çıkış zamanı. Hadi çıkalım. Umarım boss bana yakın değildir. Yakınsa bittim ben. Tamam. İlk, ilk kapıyı açtım. İkinci kapıyı da açacağım. Yani puan gelsin. Acaba iki kapıyı da açınca puan geliyor mu? Diğer kapı nerede acaba? Dümdüz gittim. Evet, bu kapıyı da açayım hemen. Ya boss nerede ya? Ben hiç best'le karşılaşmadım. Hiç best'le karşılaşmadan oyunu bitirdim ya. Harika.
Evet. dört yüz X P geldi. Güzel. Ve yavaş yavaş da videoyu bitireyim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. İki defa kazandım. Ee, ya, yani umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz bir like'ınızı çok görmeyip destek olmak için abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.